Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 1 oynayacağız. Yanımda Alp de var. Alp beni yönlendirecek değil mi? Yönlendireceğim. Yönlendireceğim mi? Alp. Alp. Yönlendireceğim mi? Ha? Yönlendireceğim mi? Tamam arkadaşlar, beni yönlendirecekmiş. Hemen dördüncü yatacağım. Sadece bir gece geçireceğiz. Ne oldu, ne istiyorsun?
Çok sıkıcı.
Bir gece.
Evet.
Bir gece, bir gece oynayacağız, tamam mı? Bir gece.
10 gece oynayalım.
Hayır la, bir gece bak, 5 gece bu, ben 4 gecedeyim. Bunu bitireceğiz. Tamam mı? Mesela hemen kontrol ediyoruz. Sonra bir çıkan ölmüştü, bir de şey ölmüştü. Gel hemen. Ay şu telefonu. Oo bak, hemen biri gözler yaptı ama hiçbir şey açılmıyor evet.
Oh, hello. Hey, hey, wow, day four. I You can do it.
Bak.
Hey, listen.
Oo.
I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you
Bize bakıyor karşı.
when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room.
Çıkayım. Bir burada, bir burada.
Try to hold out until someone Maybe it won't be so bad.
Bizim amacımız Fox.
I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Korktum lan. Foxy koşacak. Foxy koşacak. Foxy koşacak. Ne ara çıktı Foxy? Kaçmadı.
Değil mi bir kere baksın.
Foxy çıkacak. Hay onu da kapattım.
Camı
Hepsi birbiriyle ayrılmış. Şimdi koşacak.
Foxy.
Dostlar.
Koşacak. Şurada bittiği zaman koşacak.
Ama niye kapatacak söyleyeyim mi? Çünkü Foxy koşacak ya. Biz kapatana kadar o yakalıyor bizi.
O zaman hep böyle durmamız gerek değil mi?
Evet, koştu. Koşu koşu. Kapıyı tekmeliyor.
Kapıyı tekmeliyor.
Hayvan. Geri gitti yerde piç. Bir tanesi burada.
Foxy.
Çıkan gitmiş. Şurada bu. Yok.
Sen bir Foxy'ye baksana Foxy.
Foxy geri çıkmadı.
Foxy. Anam. Foxy. Anam.
Çıkı burada ne yapıyor lan bu? Burada Foxy çıkmadı daha.
Foxy?
Burada bir şey var.
Onu biliyor musun?
Boşver. Foxy çıkacak mı yok. Bu hala burada.
Ya Foxy çıkarsa ne olur?
Koşar.
Koşarsa ne olur?
Yakalar.
<laughs> Yakalarsa ne olur?
Ölürüz.
Öldüğümüz zaman ne olur?
Yani şey olur. Mesela biz okunur.
Oyun biter. Foxy!
Ya ben nasıl dayanacağım? O da Foxy koşacak. Yemin ederim Foxy koşacak.
Vallahi mı?
Vallahi billahi bak. Şimdi koşacak Foxy.
Onanı vallahi koşacak.
Bu burada çıkar. Şimdi koşar şimdi gelir.
Ben koşarsa öldürürüm.
Bu burada var. Şunu kapatalım. Şimdi bu Foxy'ye bakalım. Bu hala duruyor.
Çıkacak. Çıktı çıkacak. Değil mi? Bak çıktı çıkacak değil mi?
Hayvan gibi Foxy ya. Foxy hayvan ya.
Değil mi? Değil mi?
Evet evet. Ya hadi ya, şarjımız bitecek. Çok hızlı hem de. Şuraya gitmiş. Şunu açalım. Kim geldi karşı?
Anam Foxy. Anam Foxy. Sen bu balonları neden düşürdün? Burada bir tane var, burada da bir tane, burada da bir tane, burada da.
Ama bir şey bekleyelim.
Burada da. Burada da. Özellikle sen bu en büyük bunu düşürdün.
Foxy koşmuyor ki.
10 numara. 10 numara. 10 numara.
Şimdi kapatayım, ne olur ne olur. Foxy koşacaksa koşsun. Ya oğlum ya. Ya Foxy'den korkuyorum ben ya. Yapma lan.
Bir daha da ben sana videoları çekmeyeceğim.
Al işte şarjımız bitecek. Foxy bizi yakalayacak. Ya üf, öleceğiz şimdi ya. Üf, Foxy abi yakalama. Anana. Foxy bizi yakalayacak karşı.
Vallahi mı?
Vallahi. Dikkat et lan, ölürsün.
Bakın.
Foxy bizi yakalayacak ya.
Ananı. Bu ne?
Foxy herhalde. Fox değil lan, Petri.
Foxy.
Ananı ananı ananı.
Foxy.
Gerçek gerçek.
Ben bakacağım, ben çık.
Abi sen korkan ne altına sıçtın.
Onu. Onu. Yakalandık lan.
Bak çıkalım.
Oğlum.
O Petri'yi de açtık ama.
Oğlum, oğlum evladım artık.
Bak ben sana girmeyelim demiştim.
Demediler.
Oğlum buz gibi burası. Üşürsünüz soğukta.
O Petri'yi açtık.
Ha?
Açtık Petri'yi 39 derece yaptık.
Oğlum 39 yaptın da buraları açtınız mı da petekleri kapalı buranın.
Ya Petri nasıl açılıyor ki?
Allah can dedi.
Oğlum hasta olacaksınız hasta. Anladınız mı?
Öldüm.
Oğlum hiç görmedik değil mi? Hadi bir daha lan.
Bir de bizim hiç korkumuz yok halbuki.
Ece artık tablet ben de değilsin.
Şimdi hemen bir bakalım birileri ayrılmış mı yok. Yok tam gayet iyiler.
Foxy.
Hiç çıkmamış. Öyle duruyor. Tamam gayet iyiyiz abi.
Ya. Ben neden bir şey oynayamıyorum?
Gel şunlara bas.
Yok.
Bakalım birileri ayrılmış. Oo Foxy hemen çıkma.
Foxy?
Bekle dur, Foxy koşacak.
Foxy.
Foxy burada çok korkunç gözüküyor. Foxy hemen gelir diye korkuyorum abi.
Ben hiç korkmuyorum. Sen korkaksın ya. Gece altıma sıçarsam bir de ben korkmam.
Oğlum git lan. Foxy gelsin oğlum. Korkmuyordum lan ondan.
Ben de lan.
Hayırdır lan?
Şimdi Foxy gelirse abi.
Lan ben hiç altıma sıçmadım.
Hemen şöyle kapatacağız yani, tamam mı?
Neden?
Foxy geldi.
Ya açık dursun. <laughs> Foxy gelsin işte. Hoş geldin diyelim ya. Foxy'ye.
Bulduğu zaman böyle koşuyor ya, hemen kapatmam lazım.
Bir dakika ben
Abi başka yerlere bakma lan.
şuraya bakacağım.
Foxy'ye bakmam lazım.
En iyisi. Ne yapıyorsun?
Foxy arada sıra kontrol ediyor da. Ya bekle dur lan dur. Basmaktan bir şey yapamıyorum ki. Ananı.
Bir açsana.
Foxy yemin ederim bak yok.
Açsana açıyorum.
O geri gider. Bak hemen geri gittim. Şimdi gayet iyi ucuz atlattık artık. Bence gayet iyiyiz. Şimdi.
Olsaydım ben bu kadar altıma sıçmam.
Bunu niye kapatıyor? Kapat da. Niye basıyor?
Güzel olsun. Foxy.
Foxy gene koşacak. Hazırda bekliyor kardeşimiz.
Heyecan kapılar açık dursun ya. Foxy'ye bir hoş geldin diyelim.
Aynen o bizi güzel karşılar herhalde. Tamam gayet iyiyiz.
Yani Foxy'ye baksana Foxy.
Yani.
Foxy.
Dur la dur.
Aa.
Tamam bitmiş bu. Hı, inek ya. Tamam, bence gayet iyi gidiyoruz ya. Değil mi?
Ya ama biz nasıl? Neden hareket edemiyoruz?
Ne bileyim. Ananı. Koştu koştu gene koştu.
Koştu mu? Açsana be.
Yine yerine geçti.
Ama ben seni oynamayacağım.
Ya hadi gece. 6 olacak daha. Fox'a geri çıkacak Alpi.
Bir daha sonra hiç oynamayacağım.
Hadi ya oğlum, geç 3 bile olamıyor ya. Heh, oldu şükür. Olmasın. Tamam, gayet iyiyiz. Evet, şöyle bakarsak. Tamam. Alp yardım et. Alp. Yardım et, gel.
Dur oğlum, Alp ısınıyor şimdi, dur.
Ya. Ananı geldi. Oğlum ya, hiç oynayamıyorum ki. Kaybettik.
Ya kaybettik oğlum ya. Aman çıkalım ya. Neyse dostlar. Bugünlük bu kadardı. FNAF hiç oynayamadık bile. Nasıl ilerlediysem şimdi de hiç oynayamıyorum. Bugünlük bu kadardı dostlar. Gayet iyi bir filmde görüşürüz.